Ay yine en sevmediğim sınıfın dersi var. Ay bu çocuklar beni gerçekten sinir ediyorlar. Hele orada bir sucuksu var. Allah'ım düşman başına böyle öğrenci olamaz. Neyse artık bir 45 dakika idare edeceğiz.
Yine söylenmeye başladı bizimki ya. Neyse ben şunu ya, boş ver.
Çocuklar. Ya otur çocuğum yerine. Otur, otur, otur. Please, please, please sit down, sit down, sit down. Allah'ım, Allah'ım. En sevmediğim sınıf sizsiniz. Bunu bilin lütfen.
Ay ayağa kalkayım bari.
Hello çocuklar, how are you today? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ay bu bir replikti ya, neyse. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Günaydın öğretmenim. Teacher good olalım işte ya. Oturalım artık. Ayakta donduk böyle. Aç olduk.
Kızım sen Ramazan Ramazan niye karşımızda cips yiyorsun? Arkadaşlarından da utanmıyor musun sucuksu?
Ay pardon hocam, unutmuşum ya. Son bir taneyi. Sucuksu ya. Orucuz burada, görmüyor musun? Niye yiyorsun yanımızda bizim ya?
Kızım biraz dikkatli olur musun? Arkadaşların oruçlu.
Ay pardon hocam, özür dilerim. Annem bugün beni kaldıramamış.
Tamam tamam, otur sucuksu.
Tamam da hocam şimdi ne yapacağız? Ya sucuksu ya.
Çıkarın kağıt kalemleri, yazılı yapacağım. Siz bunu hak ettiniz.
Tamam hocam.
Berkecan çocuğum, senin defterin kalemin nerede?
Hocam ben bizim semte gelirken çantayı direkt kaptırdım çocuklara. Ben de neyse bunu kaptım. Sonsuza dek Beşiktaş. Lalay lalay lalay.
Sucuksu? Kızım bunlar ne? Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bu çocuğu yaparken annesi babası bir hata yapmış. Sucuk sucuğum sana defter kitap çıkar yazılı yapacağım dedim hayatım. Bunlar ne?
Fark ettiniz mi? Hocayı imana döndürdük.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sucuk sucuğum lütfen kalemle kağıt çıkartır mısın? Yazılı sınav yapacağım.
Hocam siz verin. Ben alayım.
Allah'ım.
Canım benim çok sıkıldı ya. Şununla bir ilgileneyim. Selamun aleyküm sucuksu. Latte.
Ya hocam berkecan bana sataşıyor. Ya yapma. Hadi ya bırak ya. Ya bırak ya. Hocam. Ha?
Çocuklar artık birbirinizi yemeyi bırakır mısınız lütfen? Bir saniye sınava geçiyorum. Hazır mısınız? Sınavımız başladı. 10 tane bildiğiniz İngilizce kelime yazın.
Ne yazsam ya? Heh. Dolar, Euro, iPad, Apple Watch, Money, Porsche, Apple, Lamborghini. Hadi bakayım bitti.
Dolar, euro mu? Allah'ım bu kız benim gerçekten psikolojimi bozuyor. Kızım düzgün kelimeler yazsana. Sucuksu.
Hocam ben sadece bu kelimeleri biliyorum. Çünkü benim babam zengin. Ay pardon Engin. He zaten beni sadece bu kelimeler ilgilendiriyor.
Berkecan oğlum sen neler yazdın?
Hocam ben Atiba, Quaresma, Abubakar, Masuaku, Joseph, Rozier, Tarişka.
Bunlar ne ya? Oğlum bunlar İngilizce kelime mi? Bunlardan sen ne anlıyorsun?
Hocam bu da Beşiktaş aşkı, kabul edin ya. Beşiktaş.
Neyse herkes hazırsa sınav kağıtlarını toplayacağım artık. Puanlarınızı vereceğim. Ne yapıyor ya bu? Sucuksu! Sen gene ne yapıyorsun kızım?
Bir şey yapmıyorum hocam. Benim babam zengo.
Allah'ım ya Rabbim. Bu sınıfta ders yapmaktan nefret ediyorum.
Para para para.
Git çöplükten ara.
Ya ben ne yaptım ki şimdi ya? Neyse. Ya sucuksu ya. Ay tamam.
Ders bitmiştir çocuklar. Herkes evine gitsin artık.
Oh be. Şu sırayı da mı alsam acaba?